Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Adalet Bakanlığı personel alım ilanı biliyorsunuz önümüzdeki günlerde yayınlanacak. Temmuz'un son haftası veya Ağustos'un ilk haftası en geç kılavuzun yayınlanması bekleniyor. Şimdi hemen size şu bilgiyi vereyim. Yani kuru fasulyenin asıl faydalarına gelelim arkadaşlar. Zabıt katipliği üç yılın ortalamasına baktığınızda Türkiye haritasında istediğin yeri seç yetmiş ile kapatıyordu. Çünkü yirmi katı aday klavye mülakatına çağrılıyordu. Elimiz genişti, silme yetmiş kapatıyordu. Yine adliye kadrolarından mübaşirlik yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz ortalamasından bahsediyorum. Bu şekilde kapatıyordu. üç katı aday sözlü mülakata çağrılıyor olmasına rağmen. Hatta bazı yerler tek tük yerler yetmiş üç yetmiş dört kapatan yerleri de gördük. üç yılın ortalamasına baktığımızda. Yine aynı şekilde hizmetli, adliye kadrolarında hizmetli. Silme yetmiş kapattı, çoğu yer dolmadı bile. Çünkü iş beğeniyor arkadaşlarımız. Ben hizmetli mi olacağım diyor kendince. O kadar okudum. Lisans mezunlarının bile hizmetliye başvurduğunu gördük. Hatta bizden de kazananlar bayağı olmuştu. Bu üç yılın ortalamasından bahsediyorum şu an. Cezaevi kadrolarına geçelim. İnfaz Koruma Memurluğu. Erkek İ K M alımlarına bakalım. Erkek İnfaz Koruma Memurluğu'nun üç yılın ortalamasına baktığımızda yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört o civarlarda kapatıyordu. Ortalamadan bahsediyorum. yetmiş yedi kapatan yerde vardı, yetmiş sekiz kapatan yerde vardı. yetmiş bir hatta yetmiş kapatan yeri de bulabiliyorduk. üç kat aday sözlü mülakata çağrılıyor olmasına rağmen. Yine Ceza İnfaz Kurumu kadrosuna bakalım. C T katibi zaten çok az bir alım olduğu için hep yüksek kapatıyordu. seksen ve üzeri kapatıyordu arkadaşlar. İcra katipliği de yetmiş altı, yetmiş yedi ortalama, yetmiş beş. Ay yetmiş üçte kapatan yerler olmuyor muydu? Oluyordu. yetmiş ikiyi bulduk. Hatta yetmişi bulduğumuz yerler oluyordu. Ama yetmiş yedi ile kapatan yerler de oluyordu icra katipliğinde. yirmi katı aday sözlü mülakata çağrılıyordu. Bu yeni çıkan yönetmelikte hala icra katipliği bir soru işareti. Onu hala bilmiyoruz. Şimdi gelelim günümüze arkadaşlar. Günümüzde maalesef bu kadar geniş konuşamayacağız. Çünkü zabıt katipliğinde artık on katı aday sözlü klavye mülakatına çağrılacak. Hal böyle olunca alım sayısı da çok değerli. Geçtiğimiz yılların ortalamasına baktığınızda işte dört bin beş yüz, dört bin yedi yüz, beş bin kişilik bir alım oluyordu zabıt katipliğinde. Evet, zabıt katipliğinin ortalama Türkiye'deki başvuru sayısı altmış bin arkadaşlar. Ve birçok yer doldurmayabiliyordu hal böyle olunca. Çünkü dört bin kişilik bir alım bile olsa yirmi ile çarptığınız zaman seksen bin ediyor. altmış bin başvuru varsa düşüyordu haliyle. İnfaz Koruma Memurluğu da yine hakeza öyleydi. Şimdi artık analizin dibine vurma zamanı. Çok doğru bir analiz yaparsanız yerleşebilirsiniz. Analiz için de sayfamıza bekliyoruz. Mulakathane ile yine bu yıl analiz çalışmamızı yapacağız arkadaşlar. Bu analiz çalışmaları çok değerli. Ee, geçtiğimiz yıllarda ben on yıldır bu işin içerisindeyim arkadaşlar. İnceleyip sık dokuyorum. Adayın yerine kendimi koymaya çalışıyorum. Ha tabii ki bir kul işi.
Netice itibariyle otomatik bir sistem, yapay zeka ile yapılmış bir sistem yok ortada. Tamamen kul işi ve yapmış olduğumuz bir analiz. Biz de yanılabilir miyiz? Tabii ki yanılabiliriz. Ama yanılmama oranımız diğerlerine göre, yani diğerlerinden ziyade senin evde yapıp kendi kendine yapmış olduğun analizlere göre bir tık daha başarılı olabilir. Sebebi çünkü hep bu işin içerisindeyiz ve elimizde anekdotlar mevcut. Hal böyle olunca arkadaşlar tercih, eskiden ben tercih kısmı ile ilgili çok fazla konuşmazdım. Çünkü çok geniş bir yelpaze vardı. Tercih kısımlarına çok fazla müdahale etmiyordum. Nasıl olsa zabıt katipliği her yeri yetmiş kapatacak diyordum. Bizim işimiz mülakat teknikleri eğitimi, niye uğraşayım ben? Mülakat teknikleri eğitimini verir geçerim diyordum. Ama baktım ki adaylar bir bakıyorum yetmiş beş puanını çöp ediyor. Öyle. Mesela biz iki bin yirmi üç yılında öyle yerler bulduk ki yetmiş yedi ile kapatan kadın infaz koruma memurluğu bulduk. Ama seksen bir puanla bir baktım bir başka aday çöp etmiş puanını. E başka bir aday yetmiş yedi puanla sıralamaya girmiş ve mülakata girmeye hak kazanmış. Puanlar çok değerli. Ve bu yıl özellikle özel güvenlik alanında inanılmaz bir kimlik patlaması var. Niye altmışa çektiler onu da çok anlamadım. Çünkü bu kadar çok özel güvenlik kimlik kartı varken, silahlı özellikle. Şimdi altmış puana çektiler, zannediyorlar ki altmışla kapatabilir. Arkadaşlar üç kat aday sözlü mülakata çağrılıyor. Gönül bunu ister. Ama öyle bir alım gelmesi lazım ki arkadaşlar, e, güvenlikte geniş geniş tercihimizi yapalım. altmışa düşen yerleri bulabilir miyiz? Onu gelecek olan ilan sayısına bakmak gerekiyor. E, altmış altmış beş arası bizi en çok zorlayacak olan puan. Zabıt katipliğinde yetmiş yetmiş üç aralığı bizi zorlayacak alan. Erkek infaz koruma memurluğunda yine hakeza yetmiş yetmiş beş aralığı bizi en çok zorlayacak alan. Kadın infaz koruma memurluğunda yetmiş sekiz seksen iki aralığı bizi en çok zorlayacak alan arkadaşlar. Mübaşirlikte yetmiş sekiz seksen iki aralığı. Hizmetlide yetmiş yetmiş beş aralığı bizi gene zorlayacak olan alan arkadaşlar. Bunları bilin, bilin diye anlatıyorum. Yoksa birileri size işte der ki seni altmış puanla kesin ben güvenliğe sıralamaya sokarım mesela, bu işin kesinliği yok. Önce bunu bilin. Bu işin kesinliği asla yok arkadaşlar. Hepsi kul işi. Robot değiliz. Yapay zeka ile yapılmıyor bunlar. Eline alacaksın, uğraşacaksın. Öyle e, salaş bir biçimde rastgele yapılacak bir analiz günü kurtarmak olur. İyi çalışmak lazım üzerine. Biz iyi çalışacağız. Mülakat teknikleri eğitimimize katılacak olan arkadaşlar tercihlerinde yardımcı olmaya çalışacağız. Tabii bunu yaparken Adayları tek tek arayıp istişare şeklinde yapacağız bu tercihlerimizi. E, mülakat teknikleri sadece grubumuza yapacağım bunu. Normalde bizim işimizin tercihle falan alakası yok arkadaşlar. Ama ben Adalet Bakanlığı'nda on yıldır uğraşan birisi olarak ve puanlarda da iyi olduğumu düşündüğüm için bu işe de el atma gereği duydum. Tercihler noktasında mülakat teknikleri eğitim grubumuzda da e, gerekli e, tercihler noktasında yardımcı olacağız. Bunu da buradan belirtmiş olalım. E,